2017 yılında başlamış, yaklaşık 3000 bisikletle başlamış. Tabii süreç içerisinde bisikletlerin çok önemli bir kısmı, yaklaşık 2000'e yakını ömrünü doldurmuş. Bir kısmı gasp edilmiş, çalınmış, tamamen hurdaya çıkmış bisikletlerimiz. Şu an halihazırda 1000-1200 civarında bir bisikletimiz var. Bunların da artık ekonomik ömürleri neredeyse bittiği için bize aylık çok ciddi bakım onarım masrafları çıkartıyor. Ve sistem biraz daha 2017'den kalan bir sistem olduğu için hem teknolojinin hem mühendisliğin getirdiği şeylerden birazcık uzaklaşmış. Dolayısıyla biz bir çalışma başlattık. Kentsel sürdürülebilir ulaşım planlamamızın da içinde bir paylaşımlı bisiklet yönergesi çalıştık. Bu yeni modelde daha şehrin estetiğine uygun parklanma alanlarının olduğu, teknolojinin kullanıldığı ve elektrikli bisikletlerin kullanıldığı ama en güzeli de öyle bir model yapıyoruz ki ne ilk yatırımda ne de bakım onarımında İBB'ye asla bir finansal yük getirmeyen, tam tersine lisans firmalarından bir gelir de sağlayacağımız bir sisteme geçiyoruz. Bunun için tabii ki bir mevzuat değişikliğine de ihtiyaç vardı. Bununla ilgili bakanlığımızla da çok ciddi birlikte bir çalışma yaptık. En son Temmuz ayında meclisimizden de bir yönergeye geçirdik. Şimdi son onay aşamasındayız. Firmalarımızla da görüşüyoruz. Dolayısıyla aslında güncel bir hale getirmeye çalışıyoruz eski İsbike sistemini. Yeni getirdiğimiz bu bisiklet sistemi aslında toplu ulaşıma daha fazla yolcu çekebilecek bir sistem. Hatta bunlar metroya da, yani aradaki belki orta seviye kapasiteli ulaşım araçlarını da atlayıp daha yüksek seviyeli metrobüslere, metrolara da direkt yolcu da sağlayabilecek sistemler bunlar. Zaten biz bunların parklanmalarını bu şekilde de tasarlıyoruz. Ama bu çok önemli bir toplu ulaşımı besleyecek ve yolcu çekecek bir sistem. Aynı zamanda yüksek teknoloji kullandığı için vandalizme, çalınmaya karşı sistem kendini daha korunaklı.